Hayırlı sabahlar, günaydınlar. Obamıza hoş geldiniz. Sağ tarafta Eko'yla benim çadırım. Ali abi ortada, sol tarafta da Harun abimiz. Bu şekilde güzel güzel ninni yaptık. Çadırların arkasına bisikletlerimizi güzel bir şekilde yerleştirdik ve arkamızdan şarıl şarıl akan bir nehir. Tabi bütün güne de kokuşmuş çıkmamak için eşyalarımızı güzel bir şekilde astık, havalansın diye. Evet, son durum obamızdan böyle. Bu şekilde de kamping alanında köşeye yerleştik. Kamping alanlarında duş ve ihtiyaç giderme alanları bu şekilde. Size bir göz attırayım. Gördüğünüz gibi kabinler var, duş kabinleri. Duşumuz gayet güzel, büyük, temiz. Dışarıda da ilk başta göründüğü gibi fönüdür vesaire.
Ne var? Ne var lan? Niye geldin? Ne oldu?
Utanmıyorsun değil mi? Ben sizi yalnız yattım burada. 1,5 saat seni yalnız bıraktım.
Hava nasıl lan valla?
Hava cırlop gibi. Çok güzel.
Günaydın.
Hayırlı sabahlar.
Oo.
Kurban oldum. Saat 6 oldu yine. Harun abicim.
Hı.
Saat 6 oldu.
Ne çabuk oldu ya.
Çabuk oldu abi.
Ne güzel uyuyormuş ya.
Güzel uyuyordun abi. Bir de İbrahim kaldırmasa seni sabahları de.
Çok iyisi bir de şöyle bir kaldırılan adam iyi olur.
Hadi abi. Yavaş yavaş şöyle kendine gelmeye çalış, sirkelen. Abi benim sütyenler nerede diyorum ben de. Sen mi aldın benim sütyenleri? Şş, ahbap. Oğlum Ali. Kalk, sandviçli sosunu hazırladım. Ali abicim. Orada mısın?
Oo.
Hallo Afrika.
Günaydın. Ne? Alles fit?
Ja. Ich bin spät eingeschlafen, ja, wegen den Wellen.
Oh, cillop gibi uyudunuz ama ha.
Ja, spät, aber.
Egal.
Şey, bu sese alışana kadar.
Çok fast yapma ya. Zaten gene şey...
Böyle yapın bak, ayarı böyle. Bak fest. Und dann 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Locker yap.
Harun abi daha onu bunu takmada. Apap çöp de zaten şuradaymış ya. Bizi bekleyen ağır yolculuk için önce bir depomuzu doldurmamız gerekiyordu. Bunun için de iyi bir kahvaltı şart. Hemen ardından yola çıktık ve ilk gelen benzincide mola vermeye karar verdik. Çünkü kafeinsiz malum sabahleyin ayılmak biraz zor. Bunun için güzel bir kahve molasını da verip yolumuza start yapacağız bugün için. Hadi beyler. Mio, loco mio.
Kiwi, guck mal.
Yerler seni ham yapar bu zilliler. Al sana İtalyan Bauernhof. Evet, bayır çıkıyoruz. Ne hikmetse. Şimdi buradan karşıya geçecek. Çık ortaya çık. Allah'ım Allah'ım. Şuranın tatlılığına bakın. Çık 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 çık. Aşağıdan otoban geçiyor. Buldum otobanı.
Kargo treni var mı diye soranlar olmuş. Alın. Wald'a geldik. Mittewald, nächste Dorf und Ahbap'ı yorduk gene. Arada bir bayır aşağı inerken aramız ister istemez açılıyordu. Ve burada maalesef Ahbap'la aramız açıldığından kendisi biraz geri kalmıştı. Ufak bir karşıdaki köye göz atıp yanlış gittiğinin farkına varıp yeniden aramıza döndü.
Bugünün çok yorucu ve ağır ve sert geçeceğini biliyorduk. Acılar hissedilmeye başlamıştı. Bütün kemiklerimizde önceki günlerin de yorgunluğunu hissediyorduk. Çıktıkça çıkıyoruz, çıktıkça çıkıyoruz, çıktıkça çıkıyoruz. Hangi bayırı çıksak daha güzel bir manzarayla karşılaşıyoruz. Ama arkadaş biz de motor değiliz ki ya. Allah'ıma. Sterzing'e geldik. Büyük olasılıkla. Ay gülüm gülüm. Yeni bir checkpoint'e ulaştık. Buradan biraz bir şeyler alıp güçlendik. Ve sanırım resimlerde de gördüğünüz gibi duygularımızın ne halde olduğunu resimlerden fark edebiliyorsunuzdur. Şehir merkezi Altstadt. Vipiteno, Sterzing, auf Wiedersehen, arrivederci. Değil, ciao. Yani bir nevi silah aldık. Beynimize sıkıyoruz şu an.
Servus. Servus. In der Straße. Wir brettern hier hoch, das ist unglaublich. Daha bu yolu bu kadar mutlu giden başka kimse yoktur herhalde. Çok mutluyuz. Freunde, alles hoch. Immer weiter hoch. Wenn ihr die beste Aussicht haben wollt, immer trampeln. Hochschalten!
Ständig Berg hochfahren.
Ha işte bir o daha kaldı. Bir de onu geçtik mi öbür tarafa tırmana tırmana. Forteza'ya geldik. Aşağıdaki köprülerin oradan geldik be. Altından geldik resmen.
Bu kadar tırmanıştan sonra ve acıdan sonra dinlenme vakti gelmişti. Her ne kadar burada kısa gözükse de bayağı bir mola verdik ve dinlendik. Tabii yol beklemez. Daha önümüzde birçok kilometre var.
Harun abi resmen otobanla yarışıyorsun. Karşıda otoban var biliyorsun değil mi? Bir de rüzgarla savaşıyorsun.
Aynen.
Allah'ım ya Rabbim.
Steigerungen gördünüz mü die ganze Zeit?
Yeah.
Bir vakit gittikten sonra harika bir ufak bir tesise denk geldik. Burada hem ihtiyacımızı gidermek hem de bulunduğumuz mekanın seyir terasından çevreyi gözetme fırsatı bulduk. Gerçekten gördüğünüz gibi aynen bu şekilde akıllara zarar görüntüsü vardı. Görüntü bir yana samimi olmak lazım. Artık ilk iki günün verdiği zorluklardan sonra bu yol bizi bayağı bir yormuştu. Yani daha sık mola veriyorduk ve ister istemez geriliyorduk. Ama tabii her şey çerçeve içerisinde.
Çevirme yok ha bak. İyi bak şimdi geçene bak bak.
He.
Bak. Tırrrr. Gördün mü sen?
Adamlar aşağı gidiyor işte.
Freilaufları duyuyorsun. Adamlar yanından Freilauf sesini duydukça kafam cinnet geçireceğim oğlum neresi?
Buradan da anlaşıldığı gibi millet yukarıdan aşağı geliyor, biz yukarıya gidiyoruz. Olacak gibi değil yani. Sinirlerin bozulması, gerilmemiz gayet doğal herhalde.
Dünya varmış.
Dikkat et, karşıdan bir şey geliyor. Bekle bizi.
Yavaş bizimkilerini de bekleyelim.
Neresi? Sensin değil mi burası?
Sağa doğru git istersen.
Devam devam.
Dedim ya, paralel sokak. Ahbap tam taşın orada dur istersen. Ahbap flagı var ya, flagının orada durun. Öldü ha tip.
Dur abi.
Stop.
Avusturya-İtalya sınırına gelmiştik. Bu buranın en yüksek noktasıydı. Bundan sonra artık bayır görmeyeceğimizi ümit ediyorduk. Ahbap, tırlara bak. Ne hikmetse bizim şansımıza o kadar bayır çıktık çıktık çıktık. Dedik bundan sonra kendimizi aşağı salıvereceğiz. Bundan sonra rahat edeceğiz. Karşıdan rüzgar vuruyor arkadaş. Yani bisikleti şöyle rahat bir şekilde kendi kendine salamadık yani. Burada ne kadar rahat bir şekilde aşağı indiğimiz gözükse de önümüzden vuran rüzgar gerçekten bizi kesiyordu. Yani insan moral olarak çöküyor o durumda. Yani diyorsun ki ben şimdi basayım şöyle bir 60-70 giderim böyle bir bayır aşağı. Karşından rüzgar vuruyor ve sen zar zor 30 kilometreyi ancak yapıyorsun. Ya bu gidince, bu yolu yaşayınca ancak anlaşılabilecek bir durum. Ama tabi ağlamaya sızlamaya gerek yok. Öyle de böyle de bu yolu da kat etmemiz gerekiyordu. Biz de ağlamadan sızlamadan devam ettik.
Çırpınırdı Karadeniz.
Ama mountain bike gösteriyordu ama galiba.
Eyvallah, eyvallah.
Şimdi de gördüğünüz yukarıdaki köprü Europabrücke, Avusturya'nın en yüksek köprüsü.
Müthiş bir giriş yapıyoruz.
Orayı da geçmiş bulunduk. Orası da 1963 yılında yapılmış en büyük köprüydü. 190 metreyle ve şimdi yavaş yavaş Innsbruck'a doğru iniş yapıyorduk.
Geradeaus, da ist eine Tankstelle, dann halt mal dann bei der Tankstelle an. Oder hier rechts.
Wo hier rechts?
Ja, bleib mal da stehen.
Ja?
Ja, bleib mal da stehen.
Bundan sonra göreceğiniz kısımlar yaptığımız turun en dramatik bölgeleri. Kendi aramızda burada Innsbruck'ta istişare edip ahbap gerçekçi olup samimi bir şekilde kendisinin yorulduğunu, bundan sonra gidemeyeceğini ve trene binip arabaya döneceğini söyledi. Biz de tabii kendisini her ne kadar ikna etmek istesek de herkes kendi vücudunu daha iyi bildiğinden kendisiyle ayrıldık Innsbruck'ta. Bundan sonra başımıza neler geleceğini de bilmiyorduk. Haritaya bakıp kendimize bir yol çizmiştik ve o harita doğrultusunda devam edecektik. Tabii bizim için önemli olan en yakın yoldu. Biz de Google bize ne verdiyse o yolu takip ettik. Ki o an değil de sonradan fark ettik ki bu bizim yaptığımız en büyük hatalardan bir tanesiymiş.
Würde man sagen, auch eine schöne Einheit. 20% Steigung. 20% Steigung ne diyorsunuz?
Vallahi ölüm Steigung. Ölüm. Ölüm Steigung.
Abi seninle ne dalga geçeceğim Allah aşkına ya.
Yukarıda sanki dağ dedin ya, deli. Dağ deli.
Abi dağın delecek hali yok ya, mecbur çıkacağız.
Yok öyle dedin. Ben sana dedim ya dağın tam tepesine gideceğiz.
Gideceğiz, dağın içinde delik olmadığına göre. Gibt ja keine andere Alternative. Yani zifiri ormanın tief im Oberwald, Dschungeldeyiz ya. Welcome to the jungle yani. Kommt wieder ein netter Berg. Ormanın ortasındayız arkadaşlar. Sol, sol und dann sağ. Und dann hinten links. Devam düz. Düz, düz. Sola.
Bir saniye duralım mı bir dakika?
Duralım. İneklerin o yanında dur. Gel.
Hey canım. Hey canım benim. Tatlım tatlım kıymatlım. Lan nereye geliyorsun?
Niye kaçtın lan? Tamam da
Sinirlendi.
Artık akşam vakti yavaş yavaş üzerimize çöküyordu. Zaten çıktığımız o son bayırlar, trekking yolu bizi tamamıyla bitirmişti. Hem fiziksel olarak hem de kafa olarak her şeyimizi tüketmiştik. Bir an önce artık arabaya varmak, turu sonlandırmak istiyorduk. Bunun için de elimizden geldiği kadar pedal çeviriyoruz. Aynı zamanda ağrılarla, sızılarla savaşıyorduk. Son 30 kilometre tahminen kalmıştı. Tamamıyla bitmiş bir şekilde artık şu turu sonlandırsak da şu arabaya gelsek de rahatlasak diyorduk. Bu tur bize birçok şeyi öğretti. Yeri geldiğinde başarabilmeyi, yeri geldiğinde bırakabilmeyi, yeri geldiğinde sabırlı olmayı, yeri geldiğinde hoşgörülü olmayı.
Evet, tur sonlandırılıyor. Bittik. Ama tur da bitti.
Selamünaleyküm.
Ahbap çok hızlı gelmişsin ya. Oh.
Sana kıza kıza
Allah. Oğlum insan bir 5 dakika bekler lan.
Kıza kıza geldiniz mi?